Merhaba, bugün zeytinyağlı yaprak sarması yapıyoruz. Zeytinyağımızı ve yağımızı koyuyoruz. Koyuyoruz. Pirincimizi koyuyoruz. Oldu. Bekliyoruz. Gene kadar kapağını kapatıyoruz. Patates ve dereotumuzu, maydanozumuzu, baharatlarımızı, limon suyunu koyuyoruz. Kapağını kapatıp dinlendiriyoruz. Şimdi sarıyoruz. Önce yırtık yaprakları tavaya diziyoruz. Sarmalarımızı diziyoruz. Çok az domates kalın. Limonlarımızı diziyoruz. Salçalı suyumuz. Ve tabii ki zeytinyağımız. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye başlıyoruz. Tarifi deneyen herkese afiyet olsun.